Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Rabbimize şükürler olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıdığımız Riyazus-salihin hadis dersimizde tekrar buluştuk. Sohbetimizin başında her zaman söylediğimiz gibi kendisine vakit ayrılmaya, tanınmaya en layık olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Çünkü Peygamber Efendimiz bize Yüce Rabbimizi tanıtıyor. Rabbimiz bizlerden neler istiyor? Ahiret yurdunu kazanmamız için, ahiret yurdunda kurtulanlardan olabilmemiz için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize yol göstermek üzere gönderilen bir rehberdir değerli kardeşlerim. Onun için bizim katımızda onu tanımak büyük bir önem arz etmekte. <clears throat> Bugünkü konumuz Allah ve Resulü bir şey emrettiğinde, Allah'ın emriyle bizim arzularımız çakıştığında Allah'ın emrine boyun eğmekle alakalı olacak. Allah'ın hükümlerini kabul etmek, semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik diyebilmek kıymetli müminler. İnananlar için belki bu kolay bir durum olabilir. Fakat inanmayanlar için, özellikle imanı zayıf olan, iman etmiş fakat imanı zayıf, kalbiyle tam bağlanmamış olan kişiler için çok zor bir durum. Bir tarafta arzularımız, menfaatlerimiz, bir tarafta her şeyin sahibi olan, bizi de bize o isteme gücünü, kuvvetini veren Yüce Rabbimizin emirleri var. Biz hangisini tercih edeceğiz? Bununla ilgili Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyurur. Nur suresi elli birinci ayet-i kerime. İnnemâ kâne kavlul mu'minîne izâ du'û ilallâhi ve rasûlihi liyahkume beynehum. Müminler için, müminlerin Allah'ın emrine çağrıldığında, emriyle, işiyle alakalı bir hüküm vermek üzere Allah'a çağrıldığında müminlerin sözü ancak şu olur. En yekulu semi'na ve ata'na.
Allah'ın emri onun arzusunun, isteğinin dışında bile olsa, ona iste arzularına aykırı bile olsa, semi'na işittik ve ata'na itaat ettik diyebilendir. Müminin sözü ancak ve ancak budur. Ve ulaike humul muflihun. Bu şekilde Allah'ın hükümleri karşısında boyun eğen, itaat eden kişiler asıl felaha kavuşacak olan kimselerdir. Değerli kardeşlerim, önceki ümmetlerden bunun aksi çok büyük örnekler var, bize ibretlik olacak örnekler var. Örneğin Musa aleyhisselam bir savaşa giderken arkasında iman ettim diyenlerden düşmanı güçlü görüp düşmanın yenilemeyeceğini düşününce, onları çok güçlü görünce Musa aleyhisselama şöyle hitap ettiler yine ayet-i kerimenin ifadesiyle: İzheb ente ve rabbuke fekatila hahuna. Musa aleyhisselam ısrar edince karşıdakiler, karşı düşman güçlü de olsa, bize göre çok kuvvetli görünseler de tecihizat bakımından ve insan gücü bakımından Allah'ın emriyle biz oraya gideceğiz ve savaşacağız, galiplerden olacağız diye ısrar edince onlar da şöyle dediler. İzheb ente ve rabbuke, sen ve Rabbin gidin, fekatila hahuna, siz orada savaşın, biz burada yokuz. İnna len nedhulaha ebeden hatta yahrucu minha. O kişiler oradan ayrılana kadar biz oraya girmeyiz dediler kıymetli kardeşlerim. Bakın peygamberlerine bu şekilde ihtilaf edenler var. Bu şekilde karşı gelenler de var. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifte zaten şöyle buyurdular. Sizden önceki ümmetlerin helak oluşlarının en büyük sebeplerinden bir tanesi de peygamberleri kendisine bir şey emrettiğinde ona karşı gelmelidir, gelmeleridir. Menfaatiyle çakışınca dini bir kenara ayırmalarıdır. Mesela Yahudi ve Hristiyan alimleri ne yaptılar? Günümüzde ne yapıyorlar? Faiz haram olduğu halde, fuhşiyat haram olduğu halde, Allah'ın emretmiş olduğu birçok şeyi bildikleri halde o Allah'ın o emirlerini, işine gelmeyen emirlerini, yasaklarını kitaptan çıkardılar ve kendilerince kitaplar uydurdular. Böyle durumlar meydana geldi. Ayet gelirdi, Allah'ın emri gelirdi. O kişiler, inanmayan kişiler şöyle derler: Semi'na ve asayna. Biz işittik ve isyan ediyoruz.
Bu şekilde karşılık verirler. İnanmayanlar bu şekilde karşılık verir ama müminlerin tavrı, müminlerin Allah'ın emri geldiğinde veya işiyle alakalı bir durumda hüküm verildiğinde Allah tarafından Allah ne diyorsa odur diye kabul eden işte asıl mümin odur. Başka bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Bir işi Allah ve Resulü emretmiş ise o işte kesin hüküm bulunan işte ne bir mümin erkeğin ne de mümin bir kadının orada tercih hakkı yoktur. Orada itaat ettik, kabul ettik demekten başka hiçbir çaresi yok. Bazen bizim o kısacık aklımız kabul etmeyebilir. Bizim aklımız her şeyi idrak edemeyebilir. Bizim gücümüzü, aklımızın gücünü aşan bir takım şeyler olabilir. O durumda dahi bizim bunları kabul etmemiz gerekiyor. Örneğin Kur'an-ı Kerim'deki mucize ayetleri. Akla pek de baktığınızda fiziki kurallara uymayan şeyler, Musa Aleyhisselam'ın asasıyla denizi yarması, ümmetiyle beraber kendisine tabi olanlarla beraber karşıya geçmesi, sonrasında Firavun'un ordusuyla oraya girerek boğulması, İbrahim Aleyhisselam'ın ateşin içinde olmasına rağmen yanmaması, bunlar aslında fiziki kurallara aykırı olan şeyler. Ama iman edenler de şunu bilir ki Allah'ın gücünün karşısında hiçbir şeyin itaat etmeme durumu olamaz. Allah-u Teala fizik kurallarını yaratan Yüce Rabbimiz yeri gelince o fizik kurallarını da iptal edebilir. Yani bazı şeyler bizim aklımızı aklımızın alamayacağı şekilde olabilir. Aklımızı aşabilir, aklımızın kavramasını aşabilir. Bize düşen kesin bir şekilde Allah ve Resulünden geldiğini bildiğimizde o emre tabi olmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile sahabesi arasında şöyle bir olay cereyan eder. Lillah, şöyle bir ayet-i kerime iner estağfirullah. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde olan her şey Allah'a aittir. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu. Siz içinizde olan şeyleri dışa vursanız da gizleseniz de Allah onu bilir. Yuhasibkum bihillah ve Allah-u Teala sizi o dışa vurduğunuz ve dışa vurmadığınız düşüncelerinizden dolayı hesaba çekecektir diye ayet-i kerime indi. Bu ayet-i kerimeyi duyan sahabiler Diz üzere çöktüler. Bunu duyan ümitsizliğe düşmeye başladı. Bakın ayet-i kerimelerin hitaplarını ne kadar dikkate alıyorlar. Allah'ın bir emri geldiğinde kıymetli kardeşlerim, sahabe-i kiram halden hallere giriyor. Duymamazlıktan gelmiyor. Bildiği halde umursamamazlık yapmıyor kıymetli müminler. Bu ayet-i kerime gelince Bakara suresi iki yüz seksen üçüncü ayet-i kerime gelince İştedde zâlike alâ ashâbi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nün sahabesine bu çok ağır geldi. Öyle olunca bir araya geldiler. Fe'etev Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'e durumlarını arz etmek üzere geldiler. Thümme beraku aler rukebi. Yani o kadar etkilenmişlerdi ki Resulullah'ın huzuruna gelince diz üzere çöktüler. Artık dizlerinde derman kalmadı diye bir tabir var ya dilimizde. Dizlerinde derman kalmayıp çöküverdiler. Fekalu ey Resulallah ve şöyle dediler. Ey Allah'ın Resulü, küllifna minel a'mali ma nutiku. Daha önce biz bir takım ibadetlerle emrolunduk. Es-salate, namazla, vel cihade, cihatla, ve siyame, oruçla, ve sadakate, sadaka vermek Allah yolunda. Bunlarla emrolunmuştuk ve biz bunları yerine getirdik. Gücümüz yettiğince yerine getirmeye çalışıyorduk. Fakat ve kad unzilet aleyke hâzihil âyetu ve lâ nutiquha. Ey Allah'ın Resulü, sana şu anda öyle bir ayet geldi ki biz buna güç yetiremeyiz. Yani Allah bizi içimizden geçenlerden de eğer hesaba katacaksa bu bize çok ağır gelir ey Allah'ın Resulü. Bu yükü taşıyamayız dediler. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdiler. Eturidûne en tekûlû kemâ kâle ehlül kitâbeyne min kablikum. Ey ümmetim, ey kıymetli sahabim, siz sizden önceki ehli kitabın, Yahudi ve Hristiyanların yaptığı gibi mi yapmak istiyorsunuz? Yani Allah'ın emrine karşı mı gelmek istiyorsunuz? Semi'na ve asayna, işittik ve isyan ettik mi demek istiyorsunuz diye Peygamber Efendimiz onlara böyle hafifçe azarlarcasına bir soru sordu. Bel kulu, ey ashabım, size düşen şöyle demektir, şöyle deyin. Semi'na, biz işittik ve ata'na, itaat ettik. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ya Rabbi, sen çok bağışlayansın. Senin mağfiretine sığındık. Dönüşümüz yine sanadır deyin diye uyarınca Peygamber Efendimiz sahabe-i kiram hemen yaptığının farkına vardı. Hemen toparlandılar. Kalu semi'na. Sahabe şöyle dedi hemen karşılık olarak.
Resulullah'ın isteğine karşılık semi'na ve biz işittik ve ata'na ve itaat ettik. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir dediler. Peygamber Efendimizin dediğini aynı şekilde tekrar ettiler. Bakın, Allah ve Resulü bir şeyi emretti ve hemen itaat ettiler. Sahabede bizim için büyük örnekler var. Bazen böyle zorluğa düşüp Peygamber Efendimiz'e şikayetlenmeye gelirlerdi. Peygamber Efendimiz onlara hemen bir şeyi tavsiye edince hemen toparlanırlardı. Beni İsrail'in yapmış olduğu gibi, önceki ümmetlerin yaptığı gibi isyanda ısrar etmezlerdi. Mümine yakışan da odur. Anlık hatalar yapılabilir. Fakat önemli olan ısrar etmemektir. Sahabe-i kiram yaptığının hata olduğunu anladı ve hemen döndü. فَلَمَّا اقْتَرَأَهَا الْقَوْمُ Kavim, bu gelenler Peygamber Efendimizin hemen dediğini tekrar edince ve dellet biha elsinetuhum, bu söyleneni tekrar edince enzelallahu teala fi ithriha, Allah-u Teala da şu ayet-i kerimeyi indirdi. Hemen peşine o diğer ayetin sonrasında bu ayet geliyor. Amener Resulü, namazlardan sonra okuduğumuz Amener Resulü ayeti kerimeleri bu olay üzerine cereyan ediyor. Bu olay üzerine iniyor. Hemen peşine. Müminler böyle Allah'ın emrine itaat edince Allah-u Teala müminleri övmek için bu ayet ki Amener Resulü ayet-i kerimesini gönderdi. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Vel müminune ve müminler de aynı şekilde iman ettiler. Küllün, onların hepsi amene billahi, Allah'a iman etti. Ve melaiketihi, meleklerine ve kütübihi ve kitaplarına ve rusulihi ve peygamberlerine iman ettiler. La nufarriku beyne ahadin min rusulih ve on, biz peygamberler arasında ayrım yapmayız dediler. Ve kalu semi'na ve ata'na gufraneke rabbena ve ileykel masir. Ve müminler biz işittik, itaat ettik, ya Rabbi mağfiretine sığındık, dönüşümüz sanadır dediler diye Allah-u Teala bu ayet-i kerimeyi o anda teslim olan müminleri övmek için indirdi. فَلَمَّا فَعَلُوا ذَٰلِكَ Müminler bu tavrı sergileyince, bakın İtaat edince Rabbimiz de işlerimizi kolaylaştırıyor. Biz Allah'ın emirlerine yapıştıkça o da bizim dünyalık işlerimizi yoluna koyacak. Yine bu ayet-i kerime bunun ispatı. Burada okuduğumuz bu hadis-i şerif bunun ispatı. Ne zaman ki müminler itaat ettiler, nesahahallahu Teala, Allahu Teala bu konunun başında okuduğumuz ayet-i kerime lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibukum bihillah. Ayet-i kerimesini Allah-u Teala neshetti, hükmünü kaldırdı. Yani içinizden geçirdiklerinizden de sorumlusunuz. Ayet-i kerimesi sahabenin itaat etmesiyle beraber hükmü nesholundu, hükmü kaldırıldı. Feenzelallahu azze ve celle ve Allah-u Teala şu ayet-i kerimeyi indirdi. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Biz hiçbir nefse, hiçbir kişiye kaldıramayacağı şeyi yüklemeyiz. Gücünün yettiği kadarınca kendisine yükleriz. Leha ma kesebet. Yapmış olduğu iyilikler lehine olacaktır. Ve aleyha mektesebet. Eğer kötülük de yaparsa onun aleyhine olacak. Rabbena, ey Rabbimiz, la tuâkhizna, bizi hesaba çekme. İn nesina, ev unutursak, unutarak hata edersek, ev ahtana, ya da hata edersek, Ya Rabbi bizi hesaba çekme. Ve bundan sonraki ayetler Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Ya Rabbi bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme şeklinde bu Amene Resulü'nün devamındaki ayet-i kerimelerde bu olay üzerine cereyan etti kıymetli müminler. Biz Rabbimizin emrine boyun eğersek yine kazanan biz olacağız. Görünüşte zorlanacağız. Belki dünyalık işlerimiz hususunda zarar da edebileceğiz ama kısa vadede zarar ediyor gibi görünsek de uzun vadede Rabbimiz önümüzü açacak. Özellikle şöyle sorularla karşılaşmaktayız. Yani bazen fetva soruluyor. Müslüman kardeşlerimiz tarafından, müminler tarafından sorular geliyor. Cevabı, bizim verdiğimiz cevap onun istediği şeyin dışında olunca başka hiçbir çarem yok diyor. Kıymetli müminler, Allah-u Teala her şeyin sahibi olduğuna göre Bütün imkanlar onun elinde olduğuna göre biz onun emirlerine uymaya çalışalım. Hiç çıkılmaz dediğimiz yollar, hiç aşılmaz dediğimiz dağlar Rabbimiz tarafından bize çok kolay hale getirilecek. Allah kolaylaştırdıktan sonra zor yoktur. Allah-u Teala zorlaştırdıktan sonra da kıymetli müminler kolay yoktur. Her şey iyi gidiyormuş gibi görünürken bir anda tersine dönebilir. Haramlarla yaşarken Allah-u Teala bizi bir anda helak etmiyor diye Allah'ın emrine, emirlerinin muhalifine yaşarken, ona her an muhalefet ederken bize musibet isabet etmiyor diye doğru yolda olduğumuzu sakın unutmayalım. Allah-u Teala insanlardan hiçbir zaman gafil değildir. Allah-u Teala unutmaz ama mühlet verir, fırsat verir. Belki kullarım yapmış olduğu hatadan döner diye bize imkan tanır. Biz de elimizde bulunan fırsatı, imkanı, şu ömür sermayesini sınırlı olan ve ebedi hayatımızı kazanmak için bize emanet olarak verilen bu ömrümüzü Rabbimizin rızası yolunda harcamaya çalışalım kıymetli müminler. Rabbimiz menfaatlerimiz, isteklerimiz, arzularımız emirleriyle, yasaklarıyla çakıştığında nefsinin hevasına uyan değil de Rabbinin emrine, Resulünün gösterdiği yolda yürüyen kullarından eylesin bizleri. Allah-u Teala her daim doğru yolda yürüyen, ahiret hesabını göz önünde bulundurarak işlerini, hayatını ona göre tanzim eden kullarından eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün Riyazus-salihin hadis, hadis dersimiz buraya kadar. Bir başka derste buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.